Scooby-Doo, we calling after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine düello modunda kupa kasacağız. Öncelikle boğazım birazcık kısılmış gibi hissediyorum. Sesim biraz kısılmış gibi hissediyorum. Boğazlarım da bir, bir tık ağrıyor. Sesim farklı geliyorsa bu yüzden kusura bakmayın. Öncelikle bugün bir önceki günlere göre çok daha kolay bir taktik göstereceğim. Daha doğrusu göstereceğim karakterler çok daha kolay karakterler. İlk öncelikle bu videoya Tick'le başlayacağım. El Primo ve Byron'ı görmezden gelin. Ben Tick sayesinde onların kupalarını sekiz yüz kupaya çıkarmaya çalışıyorum. Tick oynamak burada gerçekten çok kolay. Birazcık toksik, birazcık zehir oyunculuğu yapıyoruz. Sadece zehirleyerek kazanıyoruz ama yine de kazanmak çok kolay. Bu arada bunu söylüyorum böyle ama muhtemelen birazdan Griff'e düşebilirim çünkü ilk defa Tick'le Griff'e karşı oynuyorum. Şu an yukarıya sıkıştı mesela. Canı full de olsaydı onu oradan çıkarmazdım. Çünkü Tick böyle mayın attığı zaman mayınlar üç beş saniye yerde kalabiliyor ve bu sayede hep rakibin önüne atarak rakibi sıkıştırabiliyorsunuz ve yani rakibi sıkıştırabileceğiniz bir harita. Şu an anlatamadım ama Tick gerçekten bu haritada çok aşırı işe yarıyor. Şu an bu adamı kesmem lazım çünkü hem Janet'ı var hem Bonnie'si var ve ben yani bu haritada Primo ve Byron normalde olacak karakterler değil. Yani seçilen karakterlere göre Primo ve Byron, ama ben yine de bir şekilde kasabiliyorum çünkü bunu anlatamıyorum. Ben matematiksel oynuyorum. Çok böyle hesaplayarak oynuyorum. Hesaplayarak oynadığım için kazanabiliyorum. Şu an beni kesti mesela. Ultim var mı? Var. Tek bir şansım var onu kesebilmek için. Zıplamam gerekiyor o daha çıkmadan. Tam hesabıma göre, çünkü aynı hızda ilerliyoruz. Onun hızlı gitme şeyi yok. Aynı hızda ilerlediğimiz için mesela bunu hesaplayıp bir anda zıpladım üzerine. Bu arada, bu arada oyunun sesi kapalı çünkü kulaklığı takmadım. Oyunun sesinin kapalı olmasının sebebi şu an çok odaklandım. Janet'ı keseceğim diye çok odaklandım. Ayrıca sesim de çok acayip çıkıyor. Çok kalın çıkıyor. Her neyse. Ne diyordum en son? Şu an ne dediğimi hatırlamıyorum. Lanet girsin. Şu an söylediğim şeyi unuttum. Hesaplayarak oynuyorum mesela. Oyuna hmm, dün de yok, nasıl anlatayım? Dün değil, önceki gün de bir tane düello modu gelmişti. Hani herkesin Rosa oynadığı harita. Çok güzel yakaladım bu arada. Herkesin Rosa oynadığı haritada da hesaplayarak oynuyordum.
Şu son iki gündür gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğuma inandım. Çünkü benim yaptığım hesapları kimse yapmıyor. Benim oynadığım şekilde kimse oynamıyor. Yani gelen rakiplerimden bahsediyorum. Çok nadir. Bir rakibimin benden daha iyi oynadığını hissetmem çok nadir oluyor. Zaten üçlü modlar sırf bot modu olduğu için genelde üçlü modlar oynuyor herkes. Takımı buluyorlar. Herkesin kullandığı komboyu yapıp çok rahat bir şekilde kupa kasıyorlar. Ama ne kadar oyuncular bilemem. Bu arada ben Spike'ı ikinci karaktere koyacaktım. Çünkü ikinci karakterde Spike daha işe yarıyor bence. Ayrıca bazen yorumlarda bu nasıl kupa kasma taktiği falan yazanlar oluyor. Onlara şöyle bir cevap vermek istiyorum. Bunlar benim oyun taktiklerim. Bunlar benim oyunculuğum. Şu an çok sinirlendiğim için varımı yoğumu basıyorum emze. Bunlar benim taktiklerim. Bunlar benim oynama şeklim. Hani benden daha kötü olan oyuncular, kimse kırılmasın. Çünkü bunun açıklamasını yapacağım. Benden daha kötü olan oyun, oyunculuğu benden daha kötü olanlar benden oyunu öğrenip daha iyi oynayabiliyorlar. Oyunculuğu benden daha iyi olanların beni izlemesi de izlemesinin sebebi de bence, yani benim kişisel fikrim, yaptığım bari bazı hesaplar sayesinde olabilir. Bazen çok güzel hesaplar yapıp çok iyi maçlar çıkarabiliyorum. Şu an bir aksesuarım var. Oyunu istediğim zaman bitirebilirim ama birazcık ateş etmesini bekleyeceğim. Onun da tek amacı şu anda ulti doldurmak. Çünkü eğer ulti doldurursa haritanın yarısını kaplayacağı için sürekli hasar yememi sağlayacaktı. Bu arada benim tavsiyem atıcılardan bu haritada tik kullanmaktır. İki tane atıcı koymuş adam. Uzun zamandır Edgar oynamıyordum. Ayrıca videoda çok daha uzun zamandır Edgar oynamıyordum. En son Edgar neden sevilmiyor diye bir video yapmıştım. O video sayesinde yüz elli iki yüz abone kaybetmiştim. Bunu da söylemiş olayım. Videoda Edgar'ı kötüleyen hiçbir şey yok. Sadece Edgar hakkında mükemmel bilgiler veriyorum ama gelen yorumlarda Edgar'a bunu söyleyemezsin. Edgar hakkında düzgün konuş. Sanki sanki Edgar sanki gerçek bir adam, sanki ben oyun karakteriyim. Sanki sanki DumaGang. Çok boş yaptım yine, her neyse. Bu arada Edgar'la ilgili bir şey söylemedim. Öncelikle Edgar alıyorsanız Edgar'ın ikinci karakterine tıpkı Stu oynayanlar gibi ikinci karakterine ulti doldurması zor olan bir karakter koyabilirsiniz. Mesela ben Leon koydum çünkü Leon'un hızlı giden yıldız gücü var bende ve bu yıldız gücü sayesinde oyun başlar başlamaz sağdan böyle yılan yaparak adamın başlangıç noktasına kadar gidebiliyorum.
Pam'i de sona koydum çünkü Pam bu haritada oyun sonuna kaldığında çok işe yarıyor ama benim Edgar'da bir problem var. Ben atladığım zaman hareket etmiyor. Çoğu zaman atladığım zaman şu an hareket edemiyorum şu an. Bir, bir anlığına bir duraksıyor. Benim elimde mi bir problem var? Telefonda mı? Edgar'da mı bilmiyorum ama galiba benim Edgar bozuk. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Kesinlikle ben bu maçı kaybedeceğime eminim. Çünkü Lola bana çıktığından beri hiç Lola oynamadım. Lola'ya alışık değilim. Yine ağzım dilim kurudu bu arada. O yüzden birazcık duraksıyorum. Birazcık konuşamıyorum. Lola'ya alışık değilim. O yüzden genelde bütün Lola'lar beni yeniyor. Şu an tam buraya ultimi koyacağım. Oraya ulti koymamın sebebi o taraftan bir daha gelemeyecek olması. Aslında bunu diğer tarafta yapmalıydım. Çünkü burada duvar var. Duvarın arkasında bir tık saklanabilir. Ama diğer tarafta duvarın arkasında saklanamazdı. Şu an tek bir tane vuramamış olmam dışında hiçbir problem yok. Muhtemelen bu mükemmel başlangıç yapıp kaybedeceğim. Şu an Edgar'ı kontrol etmek istiyorum. Çünkü bir problem var. Zıplıyorum. Videoyu Edgar oynadığım yeri tekrar izleyebilirsiniz. Gereksiz bir şekilde zıpladıktan sonra duruyor. Ya da bilmiyorum. Bende bir problem var. Bu hep oluyor bu arada. Sadece Edgar oynarken değil ama Edgar oynarken daha çok oluyor. Bu arada nişan alarak ulti atıyorum. Ultimi küçük robotların içine nişan alıyorum. Ama nedense ulti bastığımda telefon bir tık kasıyor. Neden kastığını da bilmiyorum. Bu arada eski emojilerimi geri koydum yerine. Dislike ve like'ı geri koydum. Bu arada like demişken videoyu beğenerek kupa kasma taktiklerinin devam etmesini sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve videolarıma herkesten önce ulaşmak istiyorsanız da bildirim zilini açabilirsiniz. Bunu da böyle araya sıkıştırmış olalım. Gerçi şu an sanırım bir videonun onuncu dakikası falan ve ben daha yeni söylüyorum. Çok mantıklı bir hareket bence. E, bilmeyenler varsa söyleyeyim, ben ne zaman buraya girsem genelde buraya girmiyorum. Çünkü buraya her girişimde şu robotu bir kere kesmek zorunda hissediyorum kendimi. Ki bir de buraya Mortis'le girdiğimi hayal edin. Çok sıkıcı oluyor. Kesene kadar bekliyorum böyle. Son olarak sanırım bu videoda verebileceğim en güzel karakter kombinasyonunu vereceğim. Stu, Jessie ve Ruffs. Stu değişebilir, öncelikle bundan bahsedeyim. Eğer Tick oynuyorsanız Tick koyabilirsiniz. Stu yerine Tick daha iyi olur. Stu yerine Tick alabilirsiniz ya da Tick dışında Edgar alabilirsiniz. Ultisini kendi kendine dolduran bir karakter alabilirsiniz. Buna Daryl da dahil ya da Buzz da koyabilirsiniz. Amacınız sadece ulti doldurmak olsun. Hani birinci karakterle oyunu kazanayım gibi bir düşünceniz olmasın. İkinci karakter ki bu destenin kilit noktası olduğunu düşünüyorum. İkinci karaktere Jessie koymanızı çok tavsiye ediyorum. Çünkü Jessie inanılmaz güçlü bir karakter teke tekte ultisi varsa. Birinci aksesuarı kullanıyorum ve ulti attıktan sonra direkt aksesuar basıyorum. Artık kaçsa bile, ki kaçamaz da. Gidip çalıyor ultisini. Bunu biliyordum. Gidip çalıyor ultisini atacağını biliyordum. Şimdi de üzerime rushlayacak. Şimdi de üzerime rushlayacak. Evet, varını yoğunu kullanıyor şu an. üç tane yardımcı yumurtası geldiği için. En azından ultim doldu. Buna güvenerek Eve'i kesebilirim ama Pam'e karşı ne yapacağım bilmiyorum. Eğer tekrardan Jessie ile ulti dolduramazsam. Şu an ultimi bastım. Aksesuar da bastım. Şöyle bir tık geri çekiliyorum çünkü ateş edeceğini biliyordum. Canlayamadım. Son anda bir kere vurursam, e, vursaydım sekiz yüz doksan altı can iyileştirebilirdim. Bu arada nişan alarak oynuyorum. Jessie benim otomatik basmadığım çok sayılı karakterlerden biri. Tek bir vuruşta ultim dolacak ve ulti doldurabil-, doldurdum. Şu an ultimi atmak istiyorum ama ultiyi atmadan önce taretini yıkarsam çok daha ama hareket edemiyorum. Yine hareket edemiyorum. Benim, benim karakterlerde bir bozukluk var. Gerçekten anlamıyorum. Bu video bu kadar olsun. Çünkü hem sıkıldım hem de sürekli hareket edemiyorum ve sürekli sizin izlemediğiniz belki yirmi tane maç ke-, keseceğim ben aradan. Çünkü her maç internet gidiyor, her maç bir problem oluyor, her maç bir şey oluyor. Mesela Pam'in, Pam'in diyorum, Edgar'ın hareket edememesi gibi ya da az önce Jessie'nin hareket edememesi gibi. Bu arada bu videoyu paylaştıktan sonra uyuyacağım ve uyanıp otuz dokuz bin kupaya kasacağım.